Merhabalar. Eğer yalnızlığınızı ve içinizdeki boşluk duygusunu gidermek için bir ilişki arayışına giriyorsanız veya hayatınızda olmaması gereken insanları yanınızda tutuyorsanız, eee, kendinizden kaçıyorsunuz anlamına gelir. Lütfen kendinizle olan ilişkinizi güçlendirin ve, eee, kendinizle yaşamayı öğrenin ve bu, ııı, içinizdeki boşluk hissi kendinizden memnun oldukça ve kendinizle paylaşıma girdikçe eksilmeye başlayacak. O boşluk duygusu giderilmeye başlayacak. O zaman doğru insanı hayatınıza çekebilirsiniz. Fakat içinizdeki boşluk duygusu ve yalnızlık korkusuyla ilişki arayışına girdiğiniz zaman çok yanlış insanları yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış şekilde hayatınıza çekeceksiniz ve daha çok acı çekmenize neden olacak. Eee, boşuna enerji sarfiyatında bulunmuş olacaksınız. Kendinizle baş başa olmaktan, kendinizle birlikte vakit geçirmekten keyif alın ve kendinizi bu yalnızlığı kendinize bir, e, artı puan olarak kendinizi tanıma evresi, ımm, olarak adlandırın. Kendinizi tanıdıkça, e, ilk zamanlar bir hoşnutsuzluk olsa da daha sonradan, e, kendinizden, e, ve, e, mevcutta hoşnut olmadığınız birçok yönünüzden keyif almaya başlayacaksınız ve hoşnu-, hoşlanmadığınız diyelim yönlerinizi, e, en azından düzeltme, e, zamanı bulacaksınız kendinizle birlikteyken. Çünkü bazı yönlerimizi, e, bazı huylarımızı biz sonradan ediniriz. Mevcutta öz fıtratımız, e, ve daha sonradan öğrenilmiş bir benliğimiz var. İkisinin ayrımını yapmamız için kendimizle baş başa kalmamız gerekiyor. E, birçok hoşlanmadığınız yönleriniz zaten size ait değil. Ya, e, çevresel faktörlerden elde ettiğiniz, e, haller ya, e, genler aracılığıyla size aktarılan karakterler. O yüzden, e, bunlardan özgürleşebilirsiniz. Ama ilk adım tabii ki farkındalık. Önce farkında olmamız gerekiyor. Kendinizle mutlu olmanız dileğiyle, sevgiyle kalın.